Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Zwift ile ilgili bazı detaylar vereceğim. Bildiğiniz gibi şu süreçte ciddi anlamda ev içinde olmamız gerekiyor. Fazla dışarı çıkmamamız gerekiyor. Zwift de burada en güzel eğlence diyeyim, hem antrenman yapabilmemizi sağlayan hem de bizi dışarıya çıkartmayacak bir antrenman yöntemi olacak. Tabii belki bizim takımımızdan işte Coffee Ride'da olsun, Back to Fit'te olsun Zwift paylaşımları görüyorsunuz daha önceden. Şimdi biz Zwift'i nasıl yapıyoruz? Önce onu anlatacağım. Birçoğunuz belki biliyor, bilmeyenler için. Aslında birkaç defa yaptıktan sonra gayet kolay, alışıyorsunuz. Ama ilk başta gerçekten üşendirici bazı olayları var. Bazı neler gerekiyor? Ekipmanlar gerekiyor Zwift için. Bunları anlatacağım. Şimdi öncelikle biz kendi kullandığımız sistemde nasıl kullanıyoruz? Bir akıllı trainer'ımız olması gerekiyor bunun için. Akıllı trainer dediğim nedir? Yani Bluetooth özelliği olan bir trainer ve Bluetooth'la Zwift'te kendisine bağlıyorsunuz. Şimdi ben imkanım olduğundan dolayı telefonumu bilgisayara aktardım. Telefonla bu işi sadece telefonla çözebiliyorsunuz. İsterseniz de telefonunuzu bilgisayarın karşısına koyup telefonunuzla devam edebiliyorsunuz. Şimdi birinci yapmamız gereken tabii ki Zwift'i telefonumuza indirmek. Apple Store'da veya işte Android telefonlarda mevcut. Tabii gerçekten bir oyun gibi düşünün. Oyun oynayanlar bilir. Bilgisayarı çok yoran, telefonunuzu çok yoran bir program. Hani Zwift çalışırken telefonunuzu fazla kullanamazsınız. O yüzden öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor. Bazı düşük işlemcili telefonlar için yüklemek mümkün olmayabiliyor. Şimdi ilk yapmamız gereken ne? Şimdi benim kullanıcı şeyim Özgür Aksaman. Burada ne diyeceğiz? Ben size en baştan indirdik programımızı. Create New User diyeceğiz. Çünkü ilk defa kullanıyorsanız yeni bir kullanıcı oluşturmanız gerekiyor. Buna tıkladığımda işte isminiz, soy isminiz diye böyle bir ekran çıkacak karşınıza. Burada <clears throat> bunları yavaş yavaş dolduracaksınız. Burada Zwift'te önemli olan aslında yaş, boy, kilo detayları. Çünkü aslında bisiklette de hani kilonuzun Pedala ürettiğiniz güçle alakalı watt bölü kilogram olarak döngüsü olacak. O yüzden ne yapıyoruz? Diğer detaylarınızı, yani sizinle ilgili bilgili detayları direkt doğru bir şekilde girmeniz gerekiyor. Şimdi bir konu daha bekliyorum. Kendi kullanıcı adıma geçeceğim. Kullanıcımı oluşturduk. Şimdi karşımıza gelecek tabloda bakalım açıyor. Dediğim gibi yavaş biraz hareket ediyor. Evet. Şimdi bize diyor ki Bluetooth'la mı bağlanmak istersin, ANT Plus'la mı diye bir seçenek çıkıyor. Şimdi telefonla bağlanacaksam Bluetooth özelliğinin olması gerekiyor trainer'ımızda. Veya bilgisayardan bağlanacaksam Ant Stick dediğimiz böyle bir işte Garmin'in var, başka markaların da olabilir. Böyle bir özelliğini görüyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi Bluetooth'u arıyor şu anda. Şimdi Ant Plus özellikle USB'miz ya da trainer'ımızda Bluetooth özelliği olan bir trainer'ımız olması gerekiyor. Şimdi Bluetooth özelliği olan trainer'ımız yoksa ya hızınızı gösterecek bir speed sensör, kadans sensör ya da power metreniz olması gerekiyor ki bisiklette ürettiğiniz güç, hız buraya yansısın. Yani başka türlü bilgisayarda yani bisiklette ürettiğimiz gücü buraya yansıtamıyoruz maalesef. Bunu da oynattığım için orası oynuyor. Neyse. Şimdi kendi trainer'ımın baz alarak devam ediyorum. Benim Bluetooth özellikli akıllı bir trainer'ım var. Elite Drito. Bu ne yapıyor? Hemen açalım. Şimdi Bluetooth'umu açıyorum. Açtım. Şimdi aramaya başladı gördüğünüz gibi. Ama burada şöyle bir sorun var. Fişine takmadım. Hemen takıyorum şimdi. Evet.
Elektrik de geldikten sonra gördüğünüz gibi power ve kadansımı buldu. Şimdi heart rate diyor. Heart rate ben Garmin kullandığım için şu anda o heart rate'in açıkçası Bluetooth'u olmadığı için bunu görmedim. Unstick'le bağlanmış olsaydım heart rate'i de görecekti aynı şekilde. Gördüğünüz gibi Drito, Drito, Drito. Kontrol. Bunları bulmanız gerekiyor. Bulduktan sonra, bu maviye dönüştükten sonra zaten let's go dediğimizde diyorum. Eğer speed sensörünüz varsa bunu da ekleyelim işte. Şimdi burada bize bir tablo çıkıyor. Burada ne var? İşte iki farklı bölge seçeneği sunuyor. İşte Watopia bölgesi Yeni Zelanda'da bulunan bir yer. Bu da New York'ta bulunan. Ya burada rota seçebiliyor. Yani bu tuşa basıyorum. Telefondan şey yapıyorum. Alphabetical olarak şey var. Buradan size açıyorum. Elevation mı distance mı soruyor. Mesela ben yüksek elevasyonda bir yerde binmek istiyorsam. Bu arada akıllı trainer olması gerekiyor ki yükseklik durumunu size versin. Olmazsa mesela distance diyelim. Şimdi benimkiler akıllı trainer olduğu için distance diyoruz. Burada mesela işte bir 34 kilometrede 544 elevation'da bir rota var. Burada da seçili en son kullandığım 22,5 kilometrede 364 metre yükseklik itibaren. Atıyorum burada yani 80 kilometre binerseniz yani 1200 metre kadar bir elevation almış oluyorsunuz. Bu tamamen trainer'ın özelliğinden dolayı aslında outdoor antrenmanınıza çok uygun bir yükseklik kazanımı ve bacağınıza güç bindirimi veriyor. Şimdi ne diyelim? Mesela daha hafif, yani yok ben yeni beginner'ım diyorsunuz. Yani train Central Secret diyor. Central Park'ta 6.9 kilometrede 140 metrelik işte rotayı da burada size gösteriyor ve çok lafı da uzatmak istemiyorum, sıkılmayın. OK diyoruz. OK dedikten sonra birkaç şey daha söyleyecek miyim? Burada trainingler var. Hadi hemen 2 dakika onunla da. Burada da yani bir kendi antrenman programınız yoksa buradan basit işte long day 3 saatlik bir şey antrenmanını falan alabilirsiniz. Tabii bunları kendi antrenörünüzle paylaşmanız lazım. Çünkü bazen çok sert antrenmanlar olabiliyor.
Bunları seçtiysek bir train seçmiyorum. Kendim sadece sürüş yapacağım. Just ride. Ride dediğimde beni parkura atacak. Şimdi parkuru ben size bisiklet üstünde nasıl çalıştığını da göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu arkadaş benim. Burada dünyadan birçok kişi, işte Hobbs, Jar, diyelim, birçok kişi katılımını görebiliyorsunuz. Tabii ekran biraz gidiyor. Şimdi ben ne zaman pedal çevirmeye başladığımda burada benim hareketimle birlikte hareket etmiş olacağız. Burada watt'ımı görüyorum. Biraz tabii televizyonda açtığım için bazı şeyler gözükmüyor. Burada parkurdaki süreleri, en iyi zamanları. Burada meşhur, yani ünlü bisikletçiler ve triatletlerin zamanlarını da denk gelebiliyorsunuz aynı parkurda. Burada kilometre hızınız, burada kilometre, burada yükseklik, burada da sürenizi gösteriyor. Mesela ilk başta çok basic bir şekilde çıkıyorsunuz. Ama sonra burada damlalar var. Yani terleme ile birlikte yaptığınız, kaybettiğiniz enerjiyle 1.644.270 damla kazanmışım ben ve bunlarla malzeme satın alıyorum. Ne alıyorum? Forma alıyorum, mayo alıyorum, işte kask alıyorum, renk bisikletimi değiştirebiliyorum vesaire vesaire. Şimdi ilk amacımız başlamak olsun. Hadi o zaman bisikletin başına geçiyoruz. Evet, şimdi biz bisiklet üstündeyim. Ne zaman pedalı çeviriyorum, antrenmanım başlıyor. Gördüğünüz gibi ben pedal çevirmeye başladım. Size sadece göstermek için yapıyorum. Ve gücü algıladı. Biraz tabii, evet. Evet, şu an 70 watt gittiğini düşünüyorum. Mesela çok az çeviriyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi buraya kadar her şey normal, yani bir sıkıntı yaşamadık kurulumla ilgili ama biz ne zaman ki hani dedim ya pedalı çevirmeye başladığımızda gidecek edecek. Şimdi bütün kurulumu yaptık, her şeyi yaptık, baktık çalışmıyor. O zaman ne yapacağız? O zaman buradan gözüküyor mu acaba?
Şimdi pedalı çevirsem de gitmiyorsa o zaman ne olacak? Bluetooth ya da Ant Stick'le bağlantınız tam yerinde değil olacak. Hemen seçiyorum. Burada bakın Bluetooth noktasına geldiğimde bunları eğer bulamadıysa mesela ben kapatıyorum şimdi. Yani bu şekilde gözüküyor. Turuncu olarak gözüküyor olmalı. Ne yapıyoruz? Hop. Tıklıyorum. Tekrar arıyor. İşte ne diyor? Hem power meter mi gördü hem Digito'yu gördü. 2N Power'dan mı bağlanmak istiyorsun? Digital'dan mı? 2N Power dedim. Cadence Digito dedim burada da. İkisini de gördüğü için bir şey fark etmiyor. Sonra tekrar, yani onlar olduktan sonra tekrar başlattığımızda, beklediğimizde eğer gördüyse onları bu sefer zaten tekrar hareket etmeye, evet, gücü algıladı ve gitmeye başladı. Şimdi tekrar ediyorum. Akıllı trainer'ım yoksa mecburen Ant Stick almak zorundasınız. Ufak bir aparat. Onu bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Bilgisayarla bu sefer, yani telefonla yapamazsınız onu. Bilgisayara bağlıyorsunuz ve bilgisayarla birlikte Zwift'te uygulamaya bisiklete gönderiyor. Tabii bisiklette nereden alacak? Tabii ki ya Speed Cadence sensörünüz olacak ya da power metreniz olması gerekiyor. Şimdi eğer şu biraz daha evde geçireceğimizi düşünüyoruz. Fazla <laughs> herhalde sokağa çıkma yasağı gelmeden bir an önce Ant ve speed sensörlerinizi alırsanız, power metre biliyorsunuz biraz yüksek maliyetli, ya da akıllı bir trainer alabilirsiniz. Birçok trainer var. Mesela yokuş geldi şu anda. Zorlanmaya başladık. Yani bu şekilde aslında çok da zor olmayan bir kurulumu var. Sadece bazı gereksinimler var. Bu arada bir tüyo daha vereyim size. Şimdi yaklaşık Zwift'in ilk başta bir 25 kilometre ücretsiz kullanım veriyor ama normalde aylık 15 dolarlık bir ücreti mevcut. Ama bunu Apple Store'dan alırsanız aylık 50 liraya alabiliyorsunuz. Veya işte neydi diğer markalar, Apple Store değil.
Play Store.
Play Store, evet. Play Store'dan da alabiliriz. Durum bu. Şimdi bir konumuz daha var. Size bir şey daha göstereceğim. Yine televizyonun oraya geçiyorum. Tabii antrenmanımızı yaptık. Ne yapmışız? İşte 800 metre binmişiz, 11 metre kazanım kazanmışız, 3 dakika sürmüş. Burada parkurdaki insanlar, gücüm yok. Burada ne yapıyorum? Menü diyorum. End ride diyorum ve parkuru kaydediyor. Dediğimde save dediğimde save ediyor. Tabii ya da işte önemsiz bir antrenmansa veya yapmadıysanız bu antrenmanı çöpe atayım. Hadi save edelim biz. 800 metre boşa gitmesin dermişim. Sonra ben Garmin'den silerim onu. Tabii Zwift'i diğer kullandığınız Strava, Garmin, Training Peaks hepsini eşleştirebiliyorsunuz. Bunu da yaparsınız. Şimdi ne dedik? Perşembe günü bir aktivitemiz olacak. Akşam 8'de hep beraber grup sürüşü yapacağız. Nasıl burada insanlar var dedim. Ama bunu yapmamız için bir programa daha ihtiyacımız var. Bakalım. Bu da Companion, Zwift Companion diye program. Onu da indirmeniz gerekiyor. Şimdi işte event 19 Mart Thursday, işte şu anda çalışıyor. Bir saatlik bir meetingimiz var. Yani herkes kendi evinde beraber antrenman yapabileceğiz. Burada ben meetingi açtım. Çok şey gitti. Şimdi burada event'e giriyorum. Evet. Şimdi önemli olan buraya katılabilmek için öncelikle bir saat 8'i beklemeyin. Zwift'inizi kurun. Daha önceden test edin mutlaka. Daha da sık sık yapmaya çalışacağız bu tarz eventler. Saat 8'de Zwift'iniz çalışıyor vaziyette bisikletin başında olun ki burada bir sıkıntı yaşamayalım. Burada yapmanız gereken Zwift Companion yükledikten sonra Özgür Aksaman'a, Güney Afrikalı gözüktüğüme bakmayın. 10 gün sonra Güney Afrika'da yarışacağım için öyle bir <laughs> kendime evimde hissetmek için de Güney Afrika bayrağı görebilirsiniz. Burada beni eklemeniz gerekiyor. Invite more Zwifter dediğimde ben de ekli olan kişileri görebiliyorum. Yani ekli değilsen ben sizi çağıramıyorum. Şimdi Arda'yı çağıralım. Arda Erel. Buradan da merhaba diyelim. Evet. Ali Ersin Zümrüttaş Mersin'e. Alper Dağdağ Mersin'de. Mesela Barış Karayağmurlar, Burak Celet, Burcu Sert, Can Güngör, Göksen hocamız, Hilmi Murat Çakır Almanya'dan yarışmaya katılıyor. İsa Dal, Koray, Levent Kurtoğlu, Metin Sermikli, Orkun Süer, Yağız Yiğit. Burada kimler var başka? Ahmet Gürşat, Abdurrahman Topçuoğlu. Şimdi burada hepsini çağıralım. Gelsin çocuklar. Zaten evde başka ne yapacağız? Zaten buradaki kişiler Zwift kullanıcıları. Zaten bu işi biliyorlar. Siz de Zwift'te kendinizi ekleyip bayağı çoğalmışız. Hepsini seçtim. 50 kişi çağırdık ve save diyorum. Şimdi yarınki evente siz de katılmak istiyorsanız yapmanız gereken Özgür Aksaman'ı X yazılıyor. Şeyden eklemek bu arada. Programdan çıkayım. Göstereyim size şeyinde. Companion, Zwift Companion şu logoda. Buradan beni ekleyeceksiniz. O zaman ne yapıyoruz? Gerekli ekipmanları sağladıktan sonra anlattığım şeyleri yerine getirdiğiniz sürece Zwift'te üye oluyorsunuz. O zaman yarın akşam, yani ayın bugün 18'i 19 Mart 2020 akşam 8'de görüşüyoruz. 8.15'te start vereceğiz. Startın ardından event'e katılamıyorsunuz, onu söyleyeyim. Yani geç kaldığımızda biz Caddebostan, Migros'tan kalkıp gitmiş oluyoruz. Öyle değil mi Gökçen Hocam? <laughs> O yüzden geç kalmıyorsunuz, yakalayamazsınız ona göre. Hepinize sağlık, mutluluk diliyorum. Umarım şu anki durumlar çok çabuk geçer. Ama antrenmanlarımızı aksatmadan tabii ki bitecek bu iş. Çok fazla bırakmayalım bu işi de. Evde yapabildiğimiz kadar size çok fazla videolar çekip antrenman yaptırmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.